Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Binance'de birikim hesabı nasıl kullanılır? Bundan size bahsedeceğim. Ee, öncelikle bu birikim kısmına girebilmek için ben ee, webten girmiyorum. Uygulamasını kullanıyorum. Solda bir menü var. Buradan tüm kısmından birikime geliyoruz. Ee, birikim kısmına girdiğimizde böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Şimdi bu sayfada esnek birikimlerden başlayalım. Esnek birikim nedir? Bundan size e, bahsedeyim. Şimdi esnek birikime yatırırsanız e, mesela e, burada elli sekiz tane yatırabileceğimiz şey var. E, ne yatırabiliriz? Ne yatırabiliriz? Örnek U S D T yatıracaksınız buraya, faize koyacaksınız. yüzde altı faiz veriyormuş yedi günde. E, şimdi ben burada faize bunu koydum. Transfer et dedim. Bende iki dolar varmış mesela. U S D T varmış. Bunu max diyorum. Bunu seçip transfer onaylandı diyorum. Diyelim. Ve katılım sağlandı diyor. Şu an ben faize koydum. E, yedi gün beklersem bana yüzde altı faiz verecek. Sabit faiz gördüğünüz gibi. E, otomatik transfer dersem yedi gün sonunda, e, bunu, bu parayı bana geriye verecek. Yani tekrardan faize atmayacak. E, bu kısım böyle kullanılıyor. E, nasıl bunu geri alacağımıza gelelim. Şimdi ben buraya coin'i yatırdım. iki dolar benim burada. Spot hesabımdan buraya geldi. E, esnek birikimdeki amaç, e, yedi gün beklemenize gerek yok. İsterseniz faiz iptal edebiliyorsunuz. Paranızı geri alabiliyorsunuz. Hesap kısmına geliyoruz buradan, üst kısımdan. E, hesaptan, e, bir dakika. Neredeymiş? Neredeymiş? Heh, burada. U S D T'miz var burada. Bizim ödeme diyoruz bunu. Hızlı ödemeyi seçip max diyoruz. Bunu seçiyoruz ve ne kadar yatırdıysak onu geri alıyoruz. <clears throat> Ben burada T R X'te de denemiştim mesela. T R X'te buradan böyle yapıp, e, alabiliyorsunuz. Çekebiliyorsunuz. Bana onun faizini vermiş. Yeni görüyorum. Aynı şekilde de U S D T'yi aldık. Bakın burada sıfır oldu. Bu bizim spot cüzdanımıza geri gitti. T R X'imize biz aldık mı? Ha, aldık. Tamam, orası da sıfırlandı. Okey, onu da yeni gördüm. Ee, şimdi burayı da kapatalım. Ee, birikim kısmına geri dönelim. Ee, birikim kısımları bu şekilde. Elinizde hangi coin varsa buraya, e, esnek faize koyabiliyorsunuz. Esnek birikime koyabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da geri çekebiliyorsunuz. Burada yedi günlük ne kadar veriyor her coin? Bunları görebilirsiniz. Şu an gördüğüm kadarıyla en yüksek Bake var burada. yüzde dokuz nokta doksan dokuz. Evet, Bake varmış. Ee, onun dışında Daha az diyelim. Kilitli birikimler var burada. Ee, burada kilitli birikimleri koyarsanız eğer, bakın burada yedi, on dört, otuz, doksan gün seçebiliyorsunuz. Ee, kilitli birikimlerde bu seçtiğiniz süreye kadar o paranızı geriye çekemiyorsunuz. Bunu unutmayın. Ee, esnek birikimde istediğiniz zaman geriye alabiliyordunuz ama kilitli birikimde çekemezsiniz. Yani burada buraya yatırırken onu da siz düşünün artık. Hangisinize, hangisine yatırırsınız. Ee, burada hareketler kısmını daha ben de çözemedim. Her şey sonlandı diyor. Ben, e, çok buraya araştıramadım, bakamadım. E, ama esnek birikim ve kilitli birikimleri size söyledim. E, buradaki mantık da aynı faiz mantığı. E, bu arada bu benim sıfırlanmadı herhalde. Ne oldu anlamadım da. E, burada elli sekiz veya altmış farklı coin vardı herhalde. elli sekiz, elli dokuz, altmış, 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 altmış üç tane coin varmış. altmış üç tane coin'e burada yatırım yapabilirsiniz. E, yatırım yapabilirsiniz derken birikime koyabilirsiniz. Faiz mantığıyla çalışıyor. E, yatırdığınız paraya göre de sizin faizinizi alırsınız. E, bir önceki videomda da Launchpad'den bahsettim. Launchpad'i, e, nasıl kullanacağınızı öğrettim. O videoma da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.